Merhaba, ben Enes. Bugün Anker markasının elli wattlık çıkış gücüyle dikkat çeken bir parti Bluetooth hoparlörünü rakipleriyle karşılaştırarak inceleyeceğiz. Bu tarz büyük Bluetooth hoparlörler daha çok dışarıda kullanım için üretilmiş yüksek ses çıkış gücüyle dikkat çekiyorlar. on sekiz saate kadar çalma süresi, suya karşı dayanıklı yapısı, uygulama desteği ve bas modu gibi özellikleriyle dikkat çekiyor. Ürünün güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Anker'in bu Soundcore Rave serisinde görebildiğiniz gibi burada dört adet model bulunuyor. Bugün incelediğimiz Neo modeli elli watt, diğerleri ise seksen ve yüz altmış watt olarak değişiyor. Ürün böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden Type-C şarj kablosu, kullanım kılavuzu ve hoparlörün kendisi geliyor. Şöyle bir tasarımına yakından baktığımız zaman ön kısmı tamamıyla metal bir ızgara olduğunu görüyorsunuz. Şu kısımlarda R G B ışıklar mevcut. Burada bir tutamaç mevcut ve hafif kumaş görünümünde ve malzeme kalitesi gayet iyi seviyede. Şöyle alt kısmına baktığımız zaman burada dört adet kauçuk ayak bulunuyor. Arka kısımları tamamıyla plastik. Yine şöyle kapaklı bir buraya giriş çıkış kısmı eklenmiş. Burada üç buçuk milimetrelik kablolu kullanım için A U X çıkışı, beş volt iki amperlik bir güç girişi ve buradan da yine U S B üzerinden müzik de dinleyebiliyorsunuz. Buradan telefonu şarj da edebiliyorsunuz. Burada da Type-C şarj girişi bulunuyor. Şöyle üst kısmına baktığımız zaman burada açma kapama düğmesi. Yine burada dereceli olarak batarya durumunu görebiliyoruz. Bas modunu açma kapama düğmesi. Buraya basalım, açalım hoparlörü. Yine burada Bluetooth eşleşme düğmesi. Burada parti özelliği bulunan Anker hoparlörleri birbirine bağlamak için bir düğme. Yine burada ses arttırıp azaltma. Burada da özel bir görev bulunan tuş bulunuyor. Buraya iki kere bastığınız zaman sonraki parçaya, üç kere bastığınız zaman önceki parçaya basılı tuttuğunuz zaman akıllı asistan gibi burada özel bir tuş konumlandırılmış. Üst kısmı hafif süetimsi yapıda. Görebildiğiniz gibi R G B'leri de buradan istediğiniz gibi bu R G B ışın düğmesine basarak farklı modlar arasında ışıkların modlarını değiştirebiliyorsunuz ve tekrar sıra sıra gezdikten sonra kapanıyor. Genel olarak dışarıda kullanım için üretildiği için yani bir miktar ağır bir cihaz, yani çok hafif değil. Ancak tek elle rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Genel malzeme kalitesi de gayet başarılı diyebilirim. Kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta sıfır ile birlikte geliyor. elli wattlık ses çıkış gücü, çift cihaz bağlantı desteği de mevcut. Yani aynı anda iki farklı cihaza birden bağlanabiliyor. beş bin miliamperlik bir batarya mevcut. altı saatte tam şarjına ulaşıyor. Yani bir miktar yavaş şarj oluyor diyebilirim. Yine batarya performansı açısından da on sekiz saat süre verilmiş. Tabii ki burada son ses seviyesi çok yüksek olduğu için yani uzun saatler boyunca son ses seviyesinde dışarıda müzik dinleyemedim. Burada son ses seviyesinde müzik dinlediğiniz zaman on sekiz saat bir süre elde edemezsiniz. Burada bas modunu açıp kapatmanız, kullandığınız ses seviyesine göre bu süre değişecektir. Yani ortalama kullanımda on ile on sekiz saat arasında bir süre diyebiliriz batarya performansı açısından.
Merak edilen ses performans kısmına geldiğimiz zaman elli wattlık bir çıkış gücü olduğunu belirtmiştim. Bu kısmında büyük bir driver, üst kısmında da tiz için bir tweeter'ı bulunuyor. Bu tarz Bluetooth hoparlörlerin en önemli dikkat etmemiz gereken nokta son ses seviyesinde bir bozulma olup olmadığı ve yine son ses seviyesine çıkarken baslarda bir azalma olup olmadığı. Yani daha önce incelediğim Bluetooth hoparlörlerde, örneğin burada J B L Charger beş modelinde veya yine Tronsmart'ın Halo yüz modelinde son ses seviyesine yükseldiği zaman baslarda ciddi bir azalma oluyor. Yani biraz daha tiz ve vokal sesleri yükselterek son ses seviyesini arttırıyor. Bu durum bu modelde mevcut değil. Yani son ses seviyesini baslarda bir eksilme olmadan hissediyorsunuz. Yine baslarını ekstra hissetmek istiyorsanız bas modunu açabiliyorsunuz. Yani basları da orantılı olarak son ses seviyesini yükseltiyor. Bence bu önemli bir nokta. Yine arka kısmında hava çıkış kanalları mevcut. Yani Bluetooth hoparlörü duvara doğru hafif yakın doğru konumlandırdığınız zaman bas performansında hissedilir bir performans alıyorsunuz. Bu durum arkasında subwoofer olan tüm Bluetooth hoparlörlerde geçerli. Yani hafif arkasını duvara veya herhangi bir nesnenin arkasına koyduğunuz zaman performansı hissedilir derecede artıyor. Basları sıkı ve tok, yani içi boş değil, sahnesi çok geniş değil. Yakınında dinlediğiniz zaman mono, mono bir hoparlörden müzik dinlediğinizi hissediyorsunuz. Ancak biraz daha böyle bir iki üç adım uzaklaştığınız zaman sesi güzel bir şekilde çevreye yayabiliyor. Bu da önemli bir nokta bu tarz Bluetooth hoparlörlerde. Genel olarak enstrüman ayrımı müzik dengesi açısından tam olarak orta sahneden müzik dinliyormuş hissiyatı alıyorsunuz. Ne çok basları çok ön plana çıkartıyor ne de çok tizleri ön plana çıkartıyor. Genel olarak dengeli bir profil var denebilir. Yine uygulaması üzerinden equalizer'ını değiştirebiliyorsunuz. Şöyle görebildiğiniz gibi burada bas özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz. Burada dışarıda mı kullanıyorsunuz, içeride mi kullanıyorsunuz? Frekanslarını biraz daha değiştiriyor. Ekstra olarak burada kendiniz de özelleştirebiliyorsunuz equalizer'ını. Bu da bence çok önemli bir nokta ve kendi müzik zevkinize göre equalizer tepkisi de gayet başarılı diyebilirim. Yine burada daha önce incelemesini yaptım. Tronsmart'ın Halo yüz modeliyle de bir karşılaştırdığımız zaman Tronsmart altmış watt, bu ise elli watt. Yani dışarıda dinlediğimiz zaman bunun sesinin daha yüksek çıktığını hissediyorsunuz.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, The more I'm sinking, take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out.
Karşılaştırma kısmında sizin de dinlediğiniz gibi son ses seviyesi açısından bunun daha yüksek olduğunu hissediyorsunuz. Ancak burada Tronsmart özellikle yüzde yetmişin üzerine çıktıktan sonra baslardan biraz daha feragat ediyor ve hani basları daha iyi bir şekilde hissedemiyorsunuz. Sadece hani biraz böyle kuru gürültü gibi uzaktan dinleyen kişiler için daha yüksek bir ses veriyor. Anker tarafında ses biraz daha yüksek çıkmasa da daha içi dolu bir ses duyuyorsunuz. Genel olarak burada yüz modeli biraz daha sahnenin önünden dinliyormuş gibi bir hissiyat verirken Anker biraz daha orta sahnelerden hissiyat veriyor. Yine burada kırk wattlık J B L Charger beş ile de bir karşılaştıralım. Ancak J B L Charger beş siz de hak verirsiniz tam olarak birebir rakibi değil. Yani boyut olarak küçük bir cihaz. Bu ise daha devasa büyüklükte, yani neredeyse iki katı hatta üç katı büyüklükte bir cihaz. J B L kırk watt, bu ise elli watt. Yine J B L'de yüzde seksenden sonra son ses seviyesini arttırabilmek için tiz sesleri biraz daha bu parlak sesleri ön plana çıkartıyor. Bu modelde baslar biraz daha iyi bir şekilde hissediliyor. Özellikle dışarıdaki kullanımlarda. Ev kullanımında ise J B L modelinden vokal ve tizleri daha net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yani daha berrak bir ses olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak Neo modelinin ben ses performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Yani basları net bir şekilde hissediyorsunuz. Özellikle iç mekanda kullanırsanız eğer gerçekten hani yüzde yirmi yüzde otuzun üzerine çıkamıyorsunuz. Çok güçlü ve yoğun bir ses performansı mevcut. Yine dışarıda kullandığımız zaman da tatmin ediyor. Yani tatmin edici ve doyurucu bir ses performansı mevcut. Burada yaklaşık olarak on on beş metre uzaklıktan dinlediğiniz zaman da doyurucu bir ses performansı alıyorsunuz. Genel olarak benim burada beğendiğim noktası uygulaması üzerinden equalizer'larını özelleştirebilmemiz ve son sesinde bir performans kaybı olmaması oldu. Bu tarz büyük Bluetooth hoparlörlerde dip ses olabiliyor. Bu modelde de bir dip ses mevcut. Özellikle kulağınızı bu şekilde hoparlöre doğru tuttuğunuz zaman, yani çalan parçayı durdurduğunuz zaman böyle bir süre tıs diye bir ses geliyor. Ancak bunu da özellikle test ettiğim zaman fark ettim. Yani daha önceki incelediğim büyük boy hoparlörlerde de bu durum vardı. Yani bu duruma da çok fazla kişi dikkat ettiği için bunu belirtmek istedim. Ancak benim şahsi yorumum bu kesinlikle bir problem değil günlük kullanımda. Bu arada uygulamasına da şöyle biraz daha yakından bakalım. Buradan görebildiğiniz gibi direkt renklerini değiştirebiliyorsunuz. Üzerindeki R G B'lerin buradan direkt R G B'leri isterseniz komple kapatabilirsiniz de. Yine burada ilginç bir şekilde böyle parti oyunu yapmışlar. Bunu böyle döndürüyorsunuz.
Uf. Böyle süre belirtebiliyorsunuz. Yine burada kişileri ekleyebiliyorsunuz. Özellikle bir parti hoparlörü olduğu için direkt buraya oyun eklenmesi de güzel olmuş. Böyle şişe çevirme gibi ilginç oyunlar mevcut. Yani tam olarak bir parti hoparlörü olduğunu buradan net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Yine buradan bir yazılım güncellemesi geldiği zaman onu yapabiliyorsunuz. Otomatik kapanma modu, modu var. Bu da güzel olmuş. Şu kısımdan da böyle ilginç, eğlenceli bir kısım koymuşlar. Buradan direkt böyle D J gibi buranın ışıklarını değiştirebiliyorsunuz. Yani çok kullanışlı olmamış.
Get ready.
Ancak hani böyle müzik çalarken de bunları kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Bunları her bastığınızda çıkıyor. Yani önünde diyelim müzik çalıyor. Siz bunlara basıyorsunuz. O arada bir kendiniz efekt katmış oluyorsunuz. Buradan işte renklerini bu şekilde kendiniz elle değiştirebiliyorsunuz. Veya buradan farklı renkler açabiliyorsunuz. Böyle bir özellik de eklemişler. Yine bu Bluetooth hoparlörde bir mikrofon da bulunuyor. Yani bir görüşme geldiği zaman direkt üzerinden yanıtlayarak da görüşme yapabiliyorsunuz. Görebildiğiniz gibi herhangi bir şekilde gecikme açısından hani video izlerken bir sesle senkron problemi olmuyor. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak özellikle dışarıda kullanmak için üretilmiş bir cihaz. Yani taşımak sizin için sorun olmayacaksa ve bütçe de uygunsa yani bu tarz Bluetooth hoparlörlerin watt gücü açısından en büyüğünü almanız daha mantıklı olur. Yani tecrübeyle sabit olarak neden bu kadar yüksek ses gücünde aldım demezsiniz özellikle dışarıda kullanacaksanız. Tabii ki burada evde kullanmayı düşünüyorsanız yani biraz daha küçük cihazlara yönelmek daha mantıklı olur. Ben bu cihazı gerçek indirim fırsat ve kuponları paylaştım. Telegram kanalımda paylaşarak indirimlerden yararlanarak gerçekten uygun bir fiyata aldım. Eğer siz de bu tarz gerçek indirimleri kaçırmamak istiyorsanız Telegram kanalıma açıklamalar kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Yani şu an itibariyle fiyatı yaklaşık olarak üç bin beş yüz dört bin T L bandında değişiyor. Özel bir cihaz, özel bir ihtiyaca hitap ediyor. Yani dışarıda kullanmak için üretilmiş bir cihaz. Tamamıyla suya karşı dayanıklı yapısıyla birlikte yani genel olarak benim burada en beğendiğim noktası son ses seviyesinde herhangi bir seste bozulma olmaması oldu. Yani özellikle bu tarz bir cihaz almayı düşünüyorsanız bence değerlendirilmesi gereken bir model olmuş. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.